Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir türev sorusu çözeceğim. Ama bu bir kesinlikle sorusu. O yönden çok dikkatli olalım. Aman diyelim, elenmeyelim arkadaşlar. Bu tarz sorularda her türlü ihtimal düşünelim. Hatta grafikler üzerinden düşünmek çok daha faydalı oluyor. Yani ben genelde bu tarz sorularda grafik çiziyorum böyle hemen hızlıca. Bu nokta burada da olabilir, şurada da olabilir falan gibi. Öyle yorum yapması gerçekten daha kolay oluyor ve daha akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzattım. Sorunun çözümüne başlıyorum. Arkadaşlar önce grafiğe bakalım. Bu neyin grafiği? Fonksiyonun türevinin grafiğini vermiş bize. Bu da gerçekten çok önemli. Bazen sorularda hop diye atlıyoruz. Halbuki fonksiyonun türevinin grafiğini vermiş oluyor. Sonra hata yapıyoruz. Bir diğer önemli husus da buydu arkadaşlar. Neyse, hemen birinci seçeneğimize bakalım. Birinci seçenekte bize demiş ki x eşittir d apsisi noktada yerel maksimum değeri vardır demiş. Arkadaşlar yerel maksimum minimum ne oluyordu? Önce kısaca bir onu hatırlayalım. Şimdi fonksiyonumuzun türevi pozitiflikten negatifliğe geçiyorsa burada bir maksimum değer oluşuyordu arkadaşlar. Şöyle çizeyim mesela. Burada bakın teğeti çektim. Eğim pozitif. Şurada ise teğeti çektim. Eğim negatif. Yani türevimiz pozitiflikten negatifliğe geçmiş oldu ve burada da bir maksimum değer oluştu. Şimdi grafiğe bakalım. Soruda verdiği grafiğe. Böyle bir şey var mı? X eşittir d noktasında fonksiyonumuzun türevi pozitifmiş. Solunda. Sağında da negatifmiş. Ne olmuş oldu? Pozitiften negatife geçmiş oldu türevimiz. Yani burada bir maksimum değer oluştu. Birinci seçenek doğru. Şimdi ikinci seçeneğe bakalım. İkinci seçenekte demiş ki fc küçüktür fe demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle C noktasında fonksiyonun türevi pozitif. E noktasında ise negatif. Yani fonksiyon C noktasının olduğu yerde artan seyrediyor. E noktasının olduğu yerde ise azalan seyrediyor. Şimdi peki ne kadar arttı, ne kadar azaldı? Bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Belki çok artıyor, ardından yavaş yavaş azalıyor. Böyle olursa mesela FC büyüktür FE olabilir. Ama tam tersi olursa FE küçük FC olabilir. Yani her türlü şey olabilir arkadaşlar. O yönden ve bunu size ben böyle işte deyip geçiştirip gitmeyeceğim arkadaşlar. Burada grafiği çizeceğim şimdi. Çok daha iyi anlayacaksınız. Hemen iki tane grafik çizelim. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çizdim. Bu arada şunu şöyle yapayım bir dakika. Şöyle çizdim arkadaşlar. Şimdi FC değeri. Bakın C noktası burası olsun. FC de burası olur değil mi?
Ardından E değeri de şurası olsun. FE değeri de burası olsun. Bakın arkadaşlar ne oldu? FE burası, FC burası. FE FC'den büyük olmuş oldu değil mi? Böyle çizerim. Büyük olur. Ve bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Burada C noktasının olduğu yerde fonksiyon artıyor. Yani eğimimiz pozitif. Yani türevimiz de pozitif. E noktasının olduğu yerde teğeti çizelim arkadaşlar. Negatif eğim, negatif türev. Herhangi bir sıkıntı yok. FE büyüktür FC çıktı. Fakat bu şöyle de olabilirdi. Şöyle yavaş yavaş artıyor, ardından hızlıca azalıyor. Diyelim ki C noktası şurası olsun arkadaşlar. E noktası da burası olsun. Bu sefer ne oldu? Bakın FC değeri burada oldu. FE değeri de burada negatif bir değer olmuş oldu. Ne oldu arkadaşlar? Hemen kontrolümüzü de yapalım. Şöyle teğeti çekelim. Tutturamadım ama şöyle. Siz anladınız. Teğeti çizdim arkadaşlar. Ne oldu? Eğim pozitif, türev de pozitif. E noktasına bakalım. Burada da zaten fonksiyon azalıyor. Türevimiz negatif. Fakat bakın FC değeri FE değerinden büyük oldu. Az önce ise tam tersi. FE değeri daha büyük çıkmıştı FC'den. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kesinlik söz edilemez arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Elimden geldiği şekilde nasıl en iyi şekilde anlatabilirim diye düşündüm. Böyle grafiği çizdim. Umarım anlamışsınızdır. Kafanızda bir soru işareti kalmaz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.